Adım Serhat Baysal. beş yıldır diyalize giriyorum. Bir yıldır ev diyalizi yapıyorum. Daha önce dört saat diyalize giriyordum. Şimdi sekiz saat evde giriyorum. Yani e, çok faydasını gördüm. Eğitimlere başladık. Eğitimler iki ay sürdü. Tabii ben ilk geldiğimde hemşireler demişler kendi aralarında bu yapamaz, öğrenemez falan filan demişler. Ben de daha çok e, azimle davranınca e, iki aylık eğitim benim bir hafta şey bir ayda bitti. Ama yani bayağı bir farklılık olduğunu söylüyorlar. Karşıdan görenler işte renginde değişiklik var falan filan diyorlar. Yani e, faydası var. Daha öncekine nazaran dört saatte yani kan değerlerim normale döndü. İşte e, fosforum falan yükselmiyor. sekiz saat boyunca diyalizin faydası. İşte gece giriyorum, sabah çıkıyorum. Bazen daha önceden diyalize göre kendimi ayarlıyordum. Şimdi diyalizi bana göre ayarlıyorum. İlk başta çekincem oldu. Ee, iğne korkusu vardı. İşte nasıl girerim, nasıl ederim falan filan diye. Yani pek aslında gaddarımdır biraz ama yani korku ne kadar da olsa oluyor. Sağ olsunlar hemşireler öğrettiler. Ee, girdik e, koldan. Ya hemşirelerden daha iyi giriyorum tabii. Damarımı bildiğim için. Yani korku kalmadı. İlk başta vardı. Ama rahat bir şekilde şu anda yapıyorum. Sorun yok. Yani korkum da yok. Yani makine Türkçe ekran olduğu için bize e, kullanım rahatlığı sağlıyor. sekiz saat daha şeyli, mantıklı. E, çünkü daha rahat, daha dinç çıkıyorum. Kramp olayım olmuyor, hiçbir sorunum olmuyor. Kuru ağırlığım yetmiş beşe kadar düşmüştü, iştahım yoktu. Ee, işte ev diyalizi yapınca daha çok iştahım açıldı. Hatta göbek yaptım. Ondan sonra seksen şu anda kuru ağırlığım. Yani denemelerini isterim. Yani yapmasalar bile bir denemelerini isterim. Gerçekten e, çok faydası var ve de yani alıştı mı insan diyalize gitmek de istemiyor. Yani merkeze gitmek de istemiyor. Yani şu kan tahlili olmasa ben bile <laughs> gitmek istemiyorum açıkçası. Ee, çocuklarıma daha fazla vakit ayırabiliyorum. İşte e, zaten onlarla beraberim. Hep içerideyim. E, daha önceden haftanın üç günü dört saatim gidiyordu. Yani sabah gittiğiniz için günün yarısı gidiyordu. E zaten diyalizden çıktığınız zaman biraz sersem oluyordunuz.
Tam vücut temizlenmediği için. Ama şu anda tam temizlendiği için gayet rahat bir şekilde diyalizden çıktıktan sonra çıkıyorum, dolaşıyorum, geziyorum. Herkes kime söylediysem işte eve eşim, eşim dostum geliyor. Makineye görüyor, aa diyor sen manyak mısın? İşte böyle bir şey yapılır mı? İşte başında kimse yok, kanın dışarıda yok, işte bir şey oldu, kanın çıktı falan. Baktım ki bir senedir hiçbir sorunla karşılaşmadım. Gayet normal, gayet dinç ve daha sağlıklı. Daha baktım birinci gün gayet normal, ikinci gün gayet normal. Aa dedim tamam bu iş dedim kaptık. Bir yatıyorum, bir vuruyorum kafaya. Hatta bazı zaman uyanmıyorum, makine ötüyor, alarm veriyor. İşte hanım geliyor, kalk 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 kalk, <laughs> makine ötüyor. Ondan sonra gidiyorum makineyi düzeltiyorum. Yani o kadar rahat uyuyorum.